Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Point Blank'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Bugün yanımda Alperen yok maalesef. Maalesef. <clears throat> Öbür videomuz çok izlenmiş. Dedim niye yeni bir video gelmiyor? Dedim yeni video çekeyim dedim. Yeni video çekmeye karar verdim. Çekiyorum. 119 izlenme benim için çok iyi bir izlenme. Başlayalım. Şöyle.
Tamam, hadi gidelim.
Oba, oba abin. Şu an uzun süredir oynamıyorum. Oynamıyorum, alışık değilim şu an oyuna. Dur, çok çok yüksek ha, tamam. Dur biraz daha yükselteyim şunu, hassasiyeti. 200 iyi. Yemin ederim uzun süredir oynamıyorum, çok değişik geldi oyun bana. Bayağı bir uzun süre oldu ya. Dedim çok izlenmiş, yeni çekeyim dedim. Yani hiç hani oynamadığım için alışık da değilim. Arkadaşlar zor olacak benim için. <laughs> Yakaladım seni şerefsiz.
2 kişi.
Pusmuşsun lan. Allah belası. Senin ben sıfatına. Sıfat.
3 kişi.
Oba! Abim pro oynar. Astor zoom açtım, zoom açtım yani.
Tam kafadan.
Oo. Headshot. Zoom açtım, adamı zoom ne? Oo, bunu da headshot. Allah belaları ya. Teker teker. Of be, çok kötü yeah. MC Noah donuyor. Lag mı var? Ne var? Çok pis donuyor. Allah belası. Lütfen chat'e bakmayınız. Chat'i yasaklıyorum. Saydırıyorlar zaten. Şimdi şöyle. Bismillah! Dedim bokuma karıştı yemin billah. Şimdi bekleyin, AWP'ci Pro geliyor. Headshot! Ölmedi şerefsiz. Headshot! Ölsene oğlum. Adam val açmış. Adam bana headshot çekti. Şerefsiz. Adam bu videoyu izliyorsa tam bir şerefsizdir. Adam ne gömüyor. 100 kere vurdum. Adam hiçbir şey işlemedi. Yani sonunda. Burada var bir tane. Allah geri.
Tam kafadan.
Headshot.
Mavi takım kazandı.
<laughs> Bitti bitti. Gılık büyüdü sürdü ya. Biraz daha oynayayım ya.
Hadi bir kere de bir daha oynayalım sizler için. Bunlar bize gömer, ben direkt bunlara geçeyim, dur. Bunlar da bize gömer. Dur şimdi bunlar Ezo. Bekle. Bunlar ben buraya geçeyim, boşver, adamlar güçlü zaten. Ben güçlüyüm ya. Yani kendimi güçsüz mid down. Mid down. Mid down.
Hadi gidiyoruz.
Zoom yok ki ya. Doğan Walker. Hadi Doğan Walker. Helal olsun bebeğimsin. Bebeğim. Şaka yaptım ya.
Kırmızı takım kazandı.
Allah belanızı oyun gibi. Çık lan bu oyundan, çık lan. Öyle bir şey ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Central bas yapayım. Bak bunu çok seviyorum. Bak diğeri bu. Tamam bunlar ya zaman buraya. Bunlar da. Tamam bunlar da ya zaman burada. Hep arkadaşlık isteği var yani. Hadi başlayak. Geliyor. Bayıldı FPS. Aha 50'ye geldi. Oha. Ay alkış kızımı yemin billah. Ay çok sevindim. Ay çok sevindim. Hadi Psycho. Psycho bu sen neden adını Psycho? İnsan böyle koyardı. Başka bir şey koyar. Allah belası. Adam tek başına takımı taşıyacak. Lütfen bir alkış isteyelim.
Bomba kuruldu.
Tek başıma takımı kaldırabilecek mi? İki kişiyi alabilecek mi? Azayım, onelav, aze I'm, aze I'm BF, B Game X10. Ne? Nerede yaşasınlar koyayım ya? PGTD Hayat TP. The Rap Republic Psycho. Tek Psycho okuyabiliyorum bak. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye bomba patladı. Geri, aha B Game aldı onu. B Game X10 aldı. Var ya beni alamazlar. Bunlar oynamayı bilmiyordur ya. Bunlar oynamayı bilmiyordur low. Ben proyum low. Low low low. Bunlar tam bir low low. Bunlar tam bu tamına low. Hepsi low, hepsi low. Low ne demek sorarsanız arkadaşlar, low demek düşük demek. Bugün sizlere Samsung'da 3 açılımı yapacağım. Özelliklerine geçelim. Balet olsun. Allah senin ben ellerinden öpeyim. Yakalarsam anladın sen.
Bomba kuruldu.
Adam da Fang Blade, adam da pompalı da Fang Blade. Gerizekalı, bu da Famas. Bu da Dual Knife, Dual Craft değil, demir. Onun adı neydi? Dual Craft neydi? Onun adı neydi ya?
Dual knife var adamda. Bir gerizekalı amma kukri var. Bunda Fang Blade var. Bunda Famas var. Bunda MP9 galiba, evet MP9 var. Bu gerizekalı da bunu da unuttum. Chris ama modelini bilmiyorum. Bu da Fang Cobra. İşte ben size niye sayıyorum Allah. Gerizekalılar. Mal team. Siz tam bir gerizekalı teamsiniz.
Bomba patladı.
Oo, sen giderken ben daha dönüyordum abi ya. Sen ne gerizekalı. Ne gerizekalı adamsın la.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Ben böyle abi durun la. Abi durun la. Oyun kastı la. Tamam da düzeldi la. Devam la. Go go go. Şu an İngilizceme. Şu an yemin ederim İngilizce hocası beni var ya. <laughs> Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Kurvallah. Gir lan şuraya. Ödüm bokuma karıştı. Yemin billah adam. Aa, General Aslan, General Sam, General
Bomba kuruldu.
Senin bombana. Bombana. Ananı pat. Bismillah kulübüsü kul vallahi kat Allah'ım tövbe tövbe.
Kırmızı takım kazandı.
Ödüm yemin ederim korktum la. Videonun sonuna geldik. Daha fazla PointBlank video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve likelamayı unutmayın. Ne kadar beğenirsin o kadar PointBlank videosu gelecek. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. İyi günler tabii ki her zaman iyi oyunlar. Ne kadar iyi oyun. Allah'ın belası. Ya klan davetimi yok. Ben istemem klanla. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bay bay.